Ben şimdi Taner'e söz verdim. Ne diyorsunuz, yarın çıkacak değil mi?
Zamanımız az. Güzel konuşup sizi ümitlendirmek istemem ama maalesef şu an elimizde hala somut bir delil yok Selma Hanım.
Yapmayın avukat bey. Bir yol illaki vardır, bir yolu bulunur yani. Yani biz Taner'in masum olduğunu bile bile mahkumiyet almasına göz mü yumacağız?
Hayır tabii ki. Elimizden geleni yapacağız ama ben sizden hakikati saklayamam. Şimdilik durum Taner Bey için iyi gitmiyor. Her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Maalesef ceza bile alabilir. Ben sizi bilgilendireceğim.
Yani avukat ümitsiz konuştu. Her şeye hazırlıklı olun dedi.
Ya dur hemen öyle içini karartma ya. Avukat belli ki yoğurdu üfleyerek yemiş. Hem Süleyman amca bu çok iyi bir avukat demedi mi? Bu adamın illaki bir planı vardır.
Yani sanmıyorum masumum. Hiç delil yok ki yani Taner'in masum olduğuna dair hiçbir delil yok.
E, atölyede kameralar vardı. Bakmamışlar mı onlara?
Ya bakmışlar abi, bakmışlar da hiçbir şey çıkmamış ki.
Kaydı silmişler muhtemelen. Ya bu şeytanlardan var ya her şey beklenir ya.
Allah Allah. E ne yapacağız şimdi? Böyle eli kolu bağlı oturacak mıyız burada?
Ben de bilmiyorum ki işte. Yani Taner orada öyle o durumda. Ben burada çaresiz, elim kolum bağlı. Ben de vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Dayanamıyorum artık. Kusura bakmayın.
Güzelim, güzelim bir sakin ol ya. Ha? Dur bekle.
He.
E, alo Veysel, neredesin oğlum sen?
Bedri'nin peşindeyim abi. Bulacağım. Ne olursa olsun bulacağım onu.
İyi de oğlum adam işin içinde mi değil mi onu bile bilmiyoruz ya. Adam bir tek silah satarken görmüşler. Taylanların çalıştığını da bilmiyoruz.
Ya iyi titi tanır abi ya. O yapmadıysa bile yapanı biliyordur. Öyle değil mi? Ya en azından boş boş durmamdan iyidir. Tamam kapatıyorum ben hadi.
Veysel dur abicim dur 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 dur. Sen şimdi bana bir konum at tamam mı? Madem gideceksin beraber gidelim. Seni yalnız bırakmayacağım. Abicim konum at bana konum hadi.